Selam gençler, UKAB ben kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar. Gençler, bugün köy inceleme gerçekleştireceğiz. Ee, ilk videoda, yani bir önceki videoda çok talep olmasa da hani bu videoda biraz daha talep olduğu gibi e, destek veren, takip eden, e, yorumlarda köy kodlarını yazan herkese şimdiden peşin peşin teşekkürler arkadaşlar. Ve hemen hiç sizleri bekletmeden ilk videomuzun ilk köyünü inceleyelim. Yani ilk videomuzun derken bu videonun ilk köyünü inceleyelim arkadaşlar. Geçen sefer kodunu çıkartamadığım kardeşimin ee, köy kodunu izli-, inceleyeceğiz. Evet, resmen proje gibi çıktı adamın şeyi. Ee, çıkmıyor abi, çıkmıyor. Çıkmıyor, bak gene çıkmadı. Bir yerde bir yanlışlık var, çözemedim abi. Bir daha yapacağım. Büyük harflerle yapacağım bu sefer. Belki küçük büyük uyumu vardır. Proje dokuz C J C. Yok abi, yok. Bak Majeste geçen sefer de çıkartamadım. Gene çıkartamadım. Bak oğlan yazdım. Bir yerde bir yanlışlık var. Kopyala da yapmıyorsun mesela. Sen kendin yazıyorsun anladığım kadarıyla ya da bilmiyorum kopyala mı yapıyorsun. Ama çıkmıyor. Neden çıkmadı konusunda hiçbir fikrim yok abi. Ee, gene e, varan bir başarısız. Çözemedim olayı yani. Bir türlü çözebilmiş değilim. Ee, kusura bakma. Bir dahakine <laughs> tekrardan seninle başlayacağım. Ama nedense olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ve diğer köye hemen geçiyoruz arkadaşlar. Sizleri bekletmeden, tabii telefonda incelediğim için de gene kopyala yapıştır olmuyor. New Ottoman klanından T R Cyronx. Ee, dokuz level belediye binasına sahip. Ee, Ejderi dört, balonu altı, Pekka'sı üç, golemi dört, Yıldırımı altı. Yani bu seviyede ben şu anda hiç dokuzuncu seviye belediye binam yok arkadaşlar. E, bu seviyede ne kullanırdım? E, kendi seviyeme karşı Yıldırım, Ejder, balon kombinasyonunu kullanırdım. E, kahramanlarına biraz asıl çok ihtiyacın olacak. Ben asılmadan ona geçtim. Çok ihtiyacım oldu. Hala da ihtiyacım var. Ganimeti evet çok mantıklı. Bebek ejderle kasıyorsun. Duvarların gayet güzel. Ben duvarlara önem vermiyorum kardeşim. Niye diyecek olursan e, oyunun yüzde e, nasıl diyeyim sana yetmiş beş sekseni kesinlikle hava saldırısı yapıyor ki şu anda modu süper ejder. E, hava saldırısı yapıldığı için duvarın çok da bir önemi kalmıyor görsellik dışında. Onun haricinde zaten hibrit saldırısında gene duvara ihtiyaç yok. Bakıldığı zaman duvarın hiçbir esprisi yok. Ama tabii bu sizin bileceğiniz iş. Nasıl istiyorsunuz öyle yaparsınız. Ama bu seviyelerde ben duvara odaklanmıyorum arkadaşım. Ee, size tavsiyem de siz de çok şey yapmayın bence. Odaklanmayın diye düşünüyorum. Ve bir diğer köye geçerken e, Cyronx'a teşekkür ediyorum. E, umarım adını da güzel <laughs> okumuşumdur kardeşim. E, İngilizcem o kadarına yetti. Bakalım şimdi Furkan Yiğit kardeşimin köyünü inceleyeceğim. E, umarım köyü doğru gir. Evet, doğru girmişim. Rocky klanından Pikachu isimli e, belediye binası on iki bir köy inceleyeceğiz arkadaşlar. E, belediye binası on ikide kahramanlar, koruyucu biraz aşağıda kalmış. Kahraman ortası, yani benim de kendi köyümde o kadar olduğu için dümdüz bastığın zaman o kadarı bile iyi geliyor insana. Hangi sırayı kullanıyorsun bilmiyorum. Yarasayı fulllemişken dondurmanın beşte kalması kötü olmuş. Dondurmayı da fullersen zaten tadından yenmez. Ejder yedinci seviye düşünecek olursak on dörtte dokuz, on üçte sekiz, on ikide yedi. Evet, orayı fulllemişsin. Balonun bir tık aşağıda kalmış. Balonu bir tık yükseltebilirsin. E, elektron yüksek. üç tabi elektron iyi. E, bakalım köyünde hangi askerler var? Ordu kampı göremedim şu anda köyde. İnanır mısınız? Evet. Elektron iyi dememle elektro balon. Evet, bu seviyelerde elektro güzel gidiyor arkadaşlar. Ama ee, birleşik olmazsa köy etkisiz kalabilirsiniz. Burada tavsiyem tamamıyla e, ejder, balon, hava saldırısı yapıyorsunuz. Hatta süper ejder. E, ama e, belediye binası on ikide gelişmekteyim. Belediye binası on dört hesabımı maxlamak üzereyim. E, duvarlar ve bu dev bombalar falan kaldı. E, artı hayvanlar kaldı. E, Efsanelikteyken ganimeti çok düşünmüyorsunuz. Hatta geçen bir hafta yakın üç yüz elli bin kare iksirde kaldım. E, size de tavsiyem e, bu seviyelerde güzel bir şekilde ilerlerken e, gene duvarların önem verme. Çok iyi duvarların ideal, sıkıntı yok. E, savunmaları, ağır savunmaları, yani Cehennem Kulesi, Kartal Topu e, ve X yaylarını Bitirdikten sonra hatta X Y'ni almayalım. X Y'nin bence çok bir önemi yok. Hava savunmalarını bitirdikten sonra belediye binası on üçe geç kardeşim. Şampiyon da açılsın. Şampiyonu beşle e, keyfine bak. Eğlencenin tadına var derim. E, Furkancığım başarılarının devamını diliyorum. İyi oyunlar, iyi seyirler. Takipte kal. İnşallah daha güzel olur. E, videolarımız sizler de seyir zevki videolar izlersiniz ve bir diğer köye geçiyorum. Burada da e, güzel kardeşim e, diğer köyünü inceler misin diye söylemiş. Çift şey yazmış. E, inceleriz tabii, yani işimiz bu. Bunun için video açacağız dedik. Siz ne verirseniz ben onu incelerim. New Ottoman klanından High Zoom e, belediye binası on üç. Belediye binası on üçte bakın demin dediğim belediye binası on iki vardı ya, işte o seviyedeki kahramanları belediye binası on üçe geçmiş ve e, şampiyonu on seviye yapmış. Gayet güzel. Balonu full, ejderi full, e, hava saldırısı için nokta atış. Ops, kapattık bak şimdi al başına iş. Burada da böyle bir sıkıntı var. E, bence çok güzel bir şekilde belediye binası on üçün kıvamına geçmiş güzel kardeşim. Ee, burada sana tavsiye edeceğim bir şey, e, ejder biniciyi kasabilirsin. Ee, ama ejder biniciyi kasmasan da buz golemi kas. Bir kenardan karadan başlarken diğer taraftan ejderleri salıp en son yarasayla savaşı mükemmeliyet seviyesine, seviyesine getirebilirsin. Hava şeyi yapıyorsan. Wow! Sinsi goblinlerle çok güzel bir şekilde ganimet kasıyor. Süper goblin bunlar herhalde. Adını da tam bilmiyoruz ha. Ne? Vallahi cahillik zor zanaat. Hiç kullanmıyoruz ki, ne yapalım? Sinsi goblin işte. Ee, güzel ganimet kasılır. Gayet de güzel. Duvarlar da mükemmel. Ama dediğim gibi duvarlar benim için görsel kalıyor. Ee, bu seviyede ne yapabilirsin? Kaya saçarlarını, e, kartal topunu, cehennem kuleni ve hava savunmalarını fullledikten sonra bu ağır savunmalar fullenince belediye binası on dörde geçip hayvanları da destekleyebilirsin. Bence on dörde geçip biraz da kupa kas kardeşim. Mükemmel seviyede e, ilerleyeceğini düşünüyorum. Tavsiyem bu yönde sana oyunda ve hayatta başarılar güzel kardeşim diyerekten bir diğer kardeşimizin köyünü incelemeye geçiyoruz arkadaşlar. Ee, hızla devam ediyoruz köy incelemelerimize. Daha çok köy inceleme istiyorum. Daha çok kod istiyorum arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın ve takip edin lütfen. Ee, sizlerden en büyük beklentim e, takipte kalmanız. E, bu arada e, şu anda bir uyandım, böyle bir sarsıldım. E, Majeste demişti ki klandan arkadaşlarım geldi abi köy inceleme demişti. Majeste'nin klanı olabilir düşüncesine kapıldım şu anda. Birazdan Dark Lord'u inceledikten sonra bir de klanı göz gezdirelim. Belki de e, o klanda çıkar Majeste'de. E, köyün adı da Majeste ise çok rahat buluruz. Belediye binası on üç. Ejder bir tık geride, balon bir tık geride. Yeni geçme ihtimali söz konusu olabilir diyeceğim ama şampiyon yedinci seviye. Dondurma bir tık geride, kullanmıyor olabilirsin. Kahramanların şu ana kadarki durumda gayet iyi. Ee, bunun haricinde ne diyebilirim? Köyünü direkt incelemeye geçebilirim Dark Lord. Ee, duvarları çok kıyak seviyeye getirmişsin. Görsel şovu yüksek. Ee, elektro ejder kullanıyorsun. Full mü? Balon var mı arada? Full. Güzel. Kötü değil yani. Yani full gayet iyi. Vallahi kardeşim söyleyecek çok fazla bir şey yok. Belediye binasını e, şampiyonu ona on beşe getirdikten sonra belediye binasını atlatırım ben senin olsam derken evet. Bir anda çakozladık ve Majeste. Majeste bak köy kodunu yanlış yazıyorsun. Şimdi bak burada kaç tane Majeste var? Oo, bir sürü Majeste var. Bakayım bizde hangisi yazıyor? Project, projektli olan yazıyordu bende. Evet, gayet güzel bir klan. Ee, Majeste'nin klanı da gayet etkileyici. Şöyle bakıyoruz. Evet, bana verdiğin köylerde bu yok. Klanı vermiş olmayasın. Klanı vermişsin. Majeste klanı vermişsin. Bak proje klanın şeyi o. Kodu o. <laughs> Güzel kardeşim. O zaman ben senin klanını inceleyeyim. <laughs> Yok, klan incelemek çok da haddimize değil. Ee, çok fazla klan fikri yok. Burada e, diğer oyuncuları kıyaslamamız gerekiyor. Bu tamamıyla oyuna ayrılan vakitle alakalı. Kimisi çok vakit ayırır. Kimisi az vakit ayırır. Belirli bir seviyede ayırır. Ee, o yüzden ha bu arada ben niye kapattım ki? Senin köyünü inceleyeyim. Dur.
Dur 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 dur. Bak bu güzelmiş ha. Bak bunu kaydetmesi gayet hoşuma gitti yani ha. Vallahi daha yazdığım gibi çıkıyor. Evet, Majeste'nin köyünü ziyaret edelim arkadaşlar. Belediye binası on dört gayet güzel. E, kaya saçarları yükseltiyor. Kartal topunu yükseltiyor. Gayet etkileyici. E, süper barbarlarla işlem görüyor. E, ganimet kasıyor. Anladığım kadarıyla kupada kasıyor. Gayet güzel. Şimdi köy belediye binası on dörde geldi. Muhtemelen e, yeni olma ihtimali de söz konusu. Hayvanları kasıyorsun. Kahramanlarda okçu kraliçeyi fullemişsin. Gayet güzel. E, diğerlerinde fullenmesine beşer seviye kalmış. Şimdi bunlar cepte. Efsane ligden düşmüşsün. Efsane lige çıkarsan ganimet konusunda gayet etkileyici olur diye tahmin ediyorum. Balonunu yükseltmelisin. Balonun geride kalmış anladığım kadarıyla. Yanlış hatırlamıyorsam. Hmm. Şimdi baktığım zaman hmm, birliklerin çoğu fullenmemiş. Benim sana tavsiyem ilk etapta neyi kullanacaksan onu fulle ve en başta tavsiyem balon olur. Akabinde ee, şifacı olur. Ee, daha sonra yeti, ejder binici diye devam edebilirsin kardeşim. Ee, köyünün fullenme ihtiyacı var. Hayvanlarına gelecek olursak işte en kritik nokta bu. Benim sana tavsiyem e, şu anda lig geliyor. Ligdeyken e, küçük köpeciği yükseltebilirsin ama ondan sonra tek boynuzlu at ve öküz ağırlıklı git. Eee ya da baykuşu beşe çıkartıp ondan sonra onlara abanabilirsin ama tek boynuzlu atı fulle ve birini fulle, ondan sonra diğerine geç. Ama bunu yapabilmek için bence Efsane Lig'de daha rahat ganimet kasarsın. Efsane Lig'e geçmeni tavsiye ederim kardeşim. Ee, başarılarının devamını diliyorum. Hem yayın hayatında hem oyun hayatında ee, sana hayatta başarılar güzel kardeşim. Bir diğer köye geçeceğiz deyip bunu demin, evet, Dark Lord'u in-, incelemiştik. Dark Lord'u inceledik. Şimdi diğer köye geçelim arkadaşlar. Ee, bir diğer köyümüz kaldı mı? Ne kadar köy inceleyeceğimi de bilmiyorum. Evet, bir tane daha buldum. Bu arada bir yandan yorumları takip ediyorum arkadaşlar. Diğer yandan da ee, buraya kodları yazıyorum. Yorumlardaki kodları atlamamak adına.
İnşallah yanlış bir şey yapmayız. Gene Rocky klanından. Oo, Süper Team Star klan lideri, belediye binası on bir. Ha böyle e, aynı klandan arkadaşlar takip etmişler. Bunlar yeni aboneler yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu beni çok mutlu etti. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. İyi ki takip ediyorsunuz. Sizler takip ettikçe ben inşallah daha iyi yerlere gelip sizler için daha güzel videolar çekerim. Daha kaliteli videolar çekerim. Ee, hepinize takip için ayrı ayrı teşekkür ediyorum ama tabii ki izleyip de abone olmayanlar varsa abone olursanız sizlere de teşekkür ediyorum. Vallahi bedavaya. Yok la, bir ücret falan talep edilmiyor yani. Takip edin. Ee, bana da heyecan verin, gaz verin arkadaşlar. Ee, sizlerden tek ricam bu. Belediye binası on bir. Bugün belediye binası on birde, yani bu sıralar e, köyü fullemeye çalışıyorum. Belediye binası on bir hesabım mevcut. E, bu köyde ne yapacağıma henüz karar vermedim ama e, belki golem cadı yapabilirim arkadaşlar. E, ya da e, tazı balona ağırlık vereceğim tüm hesaplarda. E, on dörtte yapamıyorum ama. on dörtte de şu anda e, şey deniyorum. Siz söyleyin. E, sevgili kardeşim bana e, sadece binici dedi. Ben de sadece binici yapmaya çalışıyorum. İnşallah yapacağız. Yani e, yapmamak gibi bir şansımız yok. Ama e, yapabilmek adına da ne kadar yapabiliriz soru işareti. Yani böyle e, Enes istediği yapıyorum. İnşallah başarılı olurum da elime yüzüme bulaştırmam. E, gayet e, şey gidiyoruz böyle. E, tık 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 gidiyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Evet, gayet güzel köy kardeşim. E, hemen bir köyünü ziyaret edelim. Askerlere biraz abası. Oo, duvarları da gayet iyi yere getirmişsin. Helal olsun kardeşime. Vallahi harika. Süper barbar. Ben bu seviyelerde süper müper. Ben belediye binası on dörtte bile daha yeni süperler açtım arkadaşlar, biliyor musunuz? Pintilikten. Kare iksir gidecek diye belediye binası on üç hesaplarım var. Ee, kendime tazı balon saldırısı yapacağım. Süper büyücü atamıyorum pintilikten. Kasamıyorum da ganimet, atamıyorum da kendime. Ee, vallahi helal olsun size. Gayet güzel köyün kardeşim. Ee, burada sana tavsiyem, ya ben ne tavsiye edebilirim biliyor musun? Şu koruyucunu yirmiye falan geliyorsa yirmi yap. Ya ben belediye binası on ikiyi çok şey yapmıyorum böyle. Hani iki tane belediye binası on iki hesabım var ama e, tek hesapla oynuyorsan eğer direkt belediye binası on dörde şey pardon on üçe çıkmanı tavsiye ederim. Şampiyondan faydalan. E, tabii on ikinin de faydası var. E, atölyeyi açıyorsun. Ama dediğim gibi önceliğim belediye binası on üç olurdu. E, sana tavsiye edebileceğim noktada hayatta ve oyunda başarılar. E, gayet güzel e, Gelişimdesiniz. İnşallah yolunuz bahtınız açık olur. Tabi bu arada belediye binası on birde yapmamı istediğim bir saldırı türü varsa bunu da yorumlara yazabilirsin. Ben de o saldırılardan sizlere hazırlarım ve Türkiye kanalından Mahmut'u inceleyeceğiz. Belediye binası on, kahramanları otuz dört otuz dört harika. Ee, bu seviyelerde bu kahramanı görmek kendimden pay biçiyorum, zor. Ee, gayet güzel. Benim de belediye binası on hesabım var bir tane. Ee, onda gelişmeye çalışıyorum Mahmut. Ee, genel olarak Ejder, Balon ve Yıldırım'ı kullanıyorum. Ama şu sıralar kullandığım şu var. Ee, videosunu da hazırlayacağım. Kraliçe yürüyüşlü madenci saldırısı yapıyorum. Ee, inşallah güzel olacak. Videosu da güzel olursa ee, sizlere de yayınlayacağım. Umarım beğenirsiniz. E, gayet güzel kardeşim. Klanın da güzel. Destek alıyorsunuz diye tahmin ediyorum. on ikinci seviye bir klan. Duvarlarını gayet iyi, iyi seviyede ilerletiyorsun. Ama ben senin olsam belediye binası on bire geçer. Burada zaman kaybetmeden koruyucuyu açarım ve ganimetimi o yönde kullanırım. E, çünkü koruyucuyla gayet etkili olacak köyün. Buna emin olabilirsin. Ee, sana tavsiyem ancak bu yönde olur. Şu cehennem kuleleri eğer birer seviye alıyorsa aldır ve direkt belediye binası on bire geç Mahmut'cum. İyi oyunlar diliyorum. Ee, sana yapabileceğim tavsiye bu kadar oluyor. Ee, ama gayet e, oyunun en eğlenceli belediye binası diyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle tadını almadan geçme diyeceğim ama e, her seviyenin kendine ayrı bir tadı var. Ama belediye binası e, on gayet eğlenceli. E, yeni şeyler artık tat vermiyor. Bilginiz olsun. Vay Mega Reis, bak klanı terk ettin gittin, bizi bıraktın. Bak kendine klan kurmuş. Evet, klan birazcık aktif olmadığı için hak veriyorum kendisine de. Ee, ana hesabımda e, Cesure klanında beraberiz. Belediye binası on dörtler. Ee, ama dediğim gibi geri gelebilirsin Mega Reis'cim. Bu arada izleyen arkadaşlar, eğer sağ bir klanınız yoksa ve oyunu aktif oynuyorsanız belediye binası on iki ve üzeri e, arkadaşları klanıma beklerim. E, bilginiz olsun. Belediye binası on gayet güzel, ideal. Ejder, balon, yıldırım mükemmel. Kahramanlar da çok tatlı. E, sıkıntı yok. Gayet güzel kardeşim. E, ya oyun biraz zaman isteyen bir şey. Umarım bu zamanı ayırabiliyorsunuzdur ki zevk alın diye söylüyorum. E, köyün gayet güzel bebek ejderle ganimet kasıyorsun. E, gayet etkileyici. Eğer ki başka bir hesabın yoksa kardeşim, sana tavsiyem e, belediye binasını bir seviye arttırman olacak. Vay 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 vay.
Mega Reis'e bak, klanı kurmuş, patladı gitti vallahi klan. Helal olsun kardeşime. Vallahi helal olsun. Başarıların devamını diliyorum. Yolun bahtın açık olsun. Klan liginde karşımıza çıkma ha. <laughs> Helal olsun. He, bu arada şey yazmışsın. Hero basmaktan kara iksir basamıyorum. Tavsiyen ne demişsin? Ee, şimdi burada tavsiyem ne olabilir? Kahramanlarını gene kötü basmamışsın. Ee, birliklere gelecek olursak şimdi belediye binası sonunda demin de söyledim ya, ejder balon benim tavsiyem. Ama şu anda bu seviyede kraliçe yürüyüşlü e, madenci yapıyorum. O yüzden kara iksirle alakalı hiçbir bağlantım yok gibi bir şey. E, sana da tavsiyem bu yönde olur. E, kara iksirleri kahramanlara harcarsın. Diğer iksirleri de madenciye, ejdere, balona harcayabilirsin. Çünkü e, yarasa büyüsü açıldığı zaman yarasayı da tavsiye edeceğim sana belediye binası on birde falan. O yüzden e, bu seviyede yapabileceğin en güzel şey kraliçe yürüyüşlü. E, evet evet ben bu belediye binası onları görünce kraliçe yürüyüşlü madenci saldırılarına biraz daha ağırlık vereceğim. Bunun videosu gelecek arkadaşlar en yakın zamanda. Tabi bu arada oylamada da sıfırdan dokuza belediye binası kasmak çıkmıştı. Onun da videosu yakın zamanda başlayacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum ve son köy incelememe geçiyorum. Yorumlarda da çok güzel dileklerde bulunmuş Fatih Türkoğlu arkadaşımız. Kendisine çok teşekkür ederim güzel dilekleri için ve kanalıma tekrardan hoş geldin diyorum aynı zamanda videoda da e, ve onun köyünü incelemeye geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu köy incelemenin geçenki videosundan bu zamana e, arkadaşların destekleriyle de birlikte güzel e, şey, takibe gelenler oldu. Umarım bırakmazsınız. E, takibe gelip de çok bırakan arkadaş oldu. Sizlerden ricam, hani takibe geldiğiniz zaman bırakmayın arkadaşlar. E, umarım takipte kalırsınız. Beraber güzel günler geçiririz ve söyleyebileceğim bu köy hakkında da çok fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. Belediye binası on dört, birlikler full, değil mi? Evet, full. Benim birlikler hala full değil. Gayet güzel. Kahramanlar neredeyse full. Hayvanlar kalmış. Ee, hayvanlar da beş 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 gayet ideal gidiyor ama e, tavsiyem benim tek boynuzlu at, öküz, baykuş ve en son bizim köpecik olurdu. Ee, benim tavsiyem. Ee, ne kullanıyorsun bilmiyorum ordu. Şimdi neyle karşılaşacağımı da çok merak ediyorum. Köyünü gayet fulllemişsin. Tebrik ediyorum. Ee, söyleyecek çok fazla bir şey yok. Türk bayrağım. Ee, gayet güzel bir nickim var. Ee, gayet iç açıcı bir nick. Ee, köyün de gayet güzel. Duvarları da gayet güzel seviyeye getirmişsin. Bakayım ne saldırısı yapıyorsun. Full madenci. Kupa mı kasıyorsun? Sadece ganimet mi bilemedim. Ee, gayet güzel.
Köyün harika. E, bu köyle de e, şeyi bitirmek gayet güzel oldu. E, videoyu sonlandırmak, yani son e, köy bu olması gayet güzel oldu. Belediye binası on dört ile kapattık. Ama dediğim gibi her seviyenin tadı farklı arkadaşlar. Belediye binası on dört, on üç, on iki, on bir. Şu anda hepsinin tadını almaya çalışıyorum. Bir dokuz eksik. E, o da yakında gelecek inşallah. E, ve farklı bir oyunla oynadığım için şimdi hepsini asılıyorum. İnşallah hepsinin tadı güzel olacak. Bu köy içinde denilecek çok fazla bir şey yok. Hangi orduyu kullanıyorsun çok merak ediyorum. Videonun altına yazarsan sevinirim. E, tavsiye edeceğiniz ordular varsa her belediye binası için yazabilirsiniz arkadaşlar. Onları da değerlendirebilirim. Gayet benim için eğlenceli bir köy inceleme videosu oldu arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha fazlasıyla tekrardan e, yorumlara yazarsınız. Ben de karşınıza gelirim. E, hepinize çok çok teşekkür ederim. E, takip ettiğiniz için, izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir sonraki köy inceleme videosu için de gene bu videonun altına yazdığınız kodlarla gerçekleştireceğim arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.